Ben bunu özellikle vurgu yapıyorum. Ben size bir kıssa kitabından kıssa okumuyorum. Doğrudan doğruya ilahi kelamı söylüyorum. Bu aynen canlı yayın gibi aynı bu cümleler, orijinal cümleler yarın ahirette şeytan tarafından söylenecektir. Kime söylenecektir? Şeytanın peşine takılanlara söylenecek. Şeytanı dinlemiş, Allah'ı dinlememiş. Hayya ala salah, gel namaza diye bağırmış müezzin. Allah adına çağırmış, peygamber adına çağırmış. Onu hiç kale almamış. Sesi duyulmayan, kalbe vesvese veren şeytanın dediğini yapmış. Şeytan dellal gibi çağırmıyor. Sadece vesvese veriyor. Onun vesvesesinin peşine koşan insanlar yarın ahirette kötü sonuçla karşı karşıya kalınca şeytandan şikayette bulunacaklar. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Şeytan dedi diyor. Dedi. Diyecek halbuki kesin yani kullarım bu bundan ibarettir diyor. İleride diyeceğini Cenab-ı Hak şimdi dedi diyor. Sanki olmuş bitmiş gibi anlatıyor olayı Cenab-ı Hak. Ey benden şikayette bulunanlar! Allah size vaatte bulundu. İman ederseniz, ibadet ederseniz, salih amel işlerseniz, haramlardan günahlardan sakınırsanız, Allah'ın emir ve yasaklarına uyarsanız ebedi ve sonsuz bir cennet var diye Allah size vaat etti. Ve Allah'ın vaadi de haktı, gerçekti. Ben de size yalandan vaatte bulundum. Namaz kılma zarar etmez dedim. İçki iç aydın olursun dedim. Zina yap mutlu olursun dedim. Ben size yalancı çıktım. Benim söylediklerim doğru değildi. Siz camiye gidecektiniz de ben önünüze engel mi teşkil ettim? Ya Allah size vaat etti, onu dinlemediniz. Ben size yalan yere vaat ettim. Vesvese verdim, koşa koşa bana geldiniz.